Merhabalar oyun severler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir oyunla tekrardan birlikteyiz. Oyunumuz adı e, bildiğiniz, biliyor musunuz bilmiyorum ama ufak bir e, yer kaplıyor ama oyunun zevki, gerçekçilik kal- kalitesi müthiş. E, burada sezonluk maçlar oynuyorsunuz. Burada final şampiyonluk maçını oynamak istedim sizlerle. E, Burada sezonluk maçlar var. on tane maç oynuyorsunuz. E, ligler var. E, klan, klana katılıp karşı rakip klanla maçları yapıyorsunuz. İki maç hakkınız var. Karşılaşma var ve birebir maçlar var. E, çok güzel görevler var. Ayrıyeten sınırlı sürede etkinlikler var. E, son olarak da oyuncu nasıl çıkıyor onu göstereceğim. Değil. Bir dakika. Oyuncu nasıl çıkacak? Çıkartma olayını gösterecektim size. Onu bir sonraki bölümde inşallah gösteririz. Şimdi sezonluk bir maç yapacağım. Şampiyonluk maçını yapacağım. Oyunun gerçeklik kalitesini göstermek amacıyla. Oyna diyorsunuz. Oynarken burada takımlarınız var arkadaşlar, bakın. Ee, kendiniz ayrı bir takım kurabiliyorsunuz. Ee, seviye atladıkça e, güçlü oyuncular açabiliyorsunuz. Ben de Enes Kanter falan falan var. Enes Kanter'in seksen dörtlüğünü de açabilirsiniz. Ee, doksanlığını da açabilirsiniz. Davina, Holiday falan da var. Ee, Hamsik var. E, Divinkmit var. Yani ben fazla buradaki oyuncuları fazla tanımıyorum, Enes Kanter haricinde. Ama oyun çok güzel arkadaşlar. Bakın e, oyun bir sürü kadron var. Kadrolarınız var. Benim böyle kadrolarım var. Ee, en yüksek kadroyla oynayacağız arkadaşlar. Umarım videolar videomu beğenir ve videoma like atarsınız. Başlıyoruz arkadaşlar. Oyunun iç sesi ve iç dizaynı, sağ dizaynı falan on numara arkadaşlar bu arada. Ve hava atışıyla başlıyoruz. Rakip aldı. Arkadaşlar guard'dan bastığınızda bloklama yapar. İstediğiniz zaman iki çiftli yaparsınız. Önünde durursunuz. Ve blokladınız, gördünüz, blokladık. Şimdi arkadaşlar böyle yaptığınızda bir smaç basar. Smacı bastık arkadaşlar.
Of, adama vurdurmadık. İyi geliyorlar. Hızlı kontratağa çıkmanız lazım arkadaşlar. Yoksa rakip yerleşiyor ve zorlaşıyor. O adamlar da blokladı, gördünüz. Şampiyonluk maçı çok zevkli bir maç. Ve güçlerimiz de eşit olduğu için biraz kaliteli bir maç izletmeye çalışıyorum sizlere. Perdeleme yaptık. Adam attı pası. Aldı. Aldık, gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi üçlük attık. Olmadı. O ne lan, nasıl attı lan onu? Ve dört sıfır oldu. Şampiyonluk maçında öndeyiz arkadaşlar. Of. üç sayılık attı. dört üç oldu. Sürekli paslaşın arkadaşlar. Oo, altı üç oldu. iki bir attı vallahi. Atamadı. İlk periyot bitti arkadaşlar. İkinci periyottayız. İlk periyot baş, ikinci periyot başladı. sekiz üç oldu. sekiz beş oldu arkadaşlar. Adamlar da iyi oynuyor abi. ona beş.
Adamlardan top alamıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? ona yedi. Bir sayı daha atmamız lazım. Ah, on ikiye dokuz oldu. on dörde dokuz. Şimdilik arkadaşlar iki periyot oynayacağım. Ee, size göstermek amaçlı. Bundan sonra videolar gelecek inşallah. Hadi. Vay be. on bir on dört. Son kırk altı saniye. Ters turnike müthiş. Aldık girmeden. on sekiz on bir. on dokuz saniye. Oo, on dokuz on dört. on sekiz on dört, dört saniye. Ve sezonun ilk maçı diyelim. Sizin için bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.